Dünya koronavirüsle mücadele ediyor. Dünya genelinde salgının bulaştığı kişi sayısı 110.090 oldu. Virüsün ilk ortaya çıktığı Çin'de ölü sayısı 3122'ye yükseldi. Hastanelerde tedavi edilerek taburcu edilen kişi sayısı ise 62 bine ulaştı. Covid-19 İran'da başta başkent Tahran olmak üzere hızla yayılıyor. Ölü sayısı 237'ye, vaka sayısı 7161'e yükseldi. İran'da ilk ve orta dereceli okullarla üniversitelerde eğitime ara verildi, spor ve sanatsal faaliyetlerde 20 Mart'a kadar iptal edildi. Koronavirüs vakalarının arttığı yerlerden biri de Amerika Birleşik Devletleri. Hayatını kaybedenlerin sayısı 17'den 22'ye yükseldi. Ayrıca Amerika'da iki kongre üyesi Covid-19 taşıyıcısıyla temas nedeniyle karantinaya alındı. Avrupa ise panikte. İtalya'da hayatını kaybedenlerin sayısı 366'ya yükseldi. Devlet görevlileri de virüsten etkileniyor. Lazio Bölgesel Yönetim Başkanı Nicola Zingaretti'nin virüse yakalandığının açıklanmasının ardından Kara Kuvvetleri Komutanı ve Piedmont Bölgesel Yönetim Başkanı'nın da virüs taşıdığı öğrenildi. Avrupa'da koronavirüsün İtalya'dan sonra en çok görüldüğü yer İspanya. İspanya'da virüs nedeniyle yaşamını yitirenlerin sayısı 25'e yükselirken bunların 16'sının Madrid'de olduğu açıklandı. Ülkede vaka sayısı ise 999'a yükseldi. Virüs nedeniyle 19 kişinin yaşamını yitirdiği Fransa'da da vaka sayısı 1126'ya ulaştı. Vaka sayısı Almanya'da 1112'ye, Portekiz'de de 30'a çıktı. Belçika'da ise virüs tespit edilen kişi sayısı 239'a ulaştı. NATO karargahında da koronavirüs tespit edildi. Ayrıca Mons karargahı, Avrupa Birliği'nin Savunma Ajansı ve Avrupa Birliği Konseyi'nde de koronavirüs vakaları var. Koronavirüsün sıçradığı bir diğer ülke Bulgaristan oldu. Başbakan Boyko Borisov'un katılımıyla yapılan olağanüstü oturumda 4 kişiye koronavirüs teşhisi konulduğu açıklandı.
דיברתי לפני כמה שעות עם
İsrail Sağlık Bakanlığı ülkede koronavirüs vakasının 39'a yükseldiğini duyurdu. Yapılan açıklamada vaka sayısının yükselebileceğine vurgu yapıldı. Katar, 14 ülkeden gelen tüm yolcuların geçici olarak ülkeye girişine yasak getirildiğini duyurdu. Bu arada ülke genelinde eğitime de ara verildi. Suudi Arabistan'da Covid-19'la mücadele kapsamında aralarında Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn'de olmak üzere 9 ülkeyle uçak ve gemi seferlerini askıya aldı. Ayrıca koronavirüsten korunma amacıyla tüm camilerde dini ders ve Kur'an ezberleme halkalarının askıya alındığı duyuruldu.